Yok kızıma şöyle yaptılar, kızıma böyle yaptılar. Gösterin bakalım videoyu, kızına ne yapılmış. Karısının iç çamaşırına sığınan acizler. Edepsiz.
Şimdi de eşimle ilgili yaşanan bölümü anlatacağım. Evi ararlarken eşim polislere iştirak ediyor.
Biz buraya gelmeden önce Özgür Özel'in resmen suçüstü yakalanmasına değineceğiz. Evet, Özgür Özel resmen suçüstü yakalandı. Hadi Özışık ve Sedat Peker görüntülü özel bir konuşma yapıyor. Sedat Peker görüntüleri kayıt altına alıyor ama daha paylaşmamış, bekletiyor.
Söyleyeyim. Bir soru sorayım. Süleyman Soylu bunu cevaplasın. Bunu ilk kez soruyoruz. İlk kez.
Tarih 18 Mayıs, saatler 16:23 suları. Sedat Peker bu görüntüleri Twitter hesabından paylaşmadan tam 5 saat önce Özgür Özel Halk TV ekranlarında bu görüntüleri ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Ve bu görüntülerin kendisinde olduğunu belli ederek Hadi Özışık'ı ve Süleyman Soylu'yu tehdit etmeye başlıyor.
Süleyman Soylu'ya çok yakın bir gazeteci. Çok yakın bir gazeteci. Sedat Peker'le bir temas kurdu mu? Bir görüşme yaptı mı?
Hadi Özışık'ın Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'le görüştüğümden haberi yoktu itirafı göz önüne alınacak olursa, görüntülerde Hadi Özışık dışında kimseyi zora sokacak bir şey de gözükmüyor. Ancak Özgür Özel'in konuşmasındaki heyecanına bakarsanız, sanki işe yarar bir şey bulmuş gibi, tabiri caizse mal bulmuş mağribi gibi görüntülerin üzerine atlamış siyasi bir rant kovalamaya çalıştığı gözüküyor. Peki, buradan soruyoruz. Özgür Özel bu görüntüleri daha yayınlamadan görüşmeyi yapan iki kişiden biri olan Hadi Özışık'tan alma ihtimali olmadığına göre görüntüleri Sedat Peker'den mi aldı? Veya bir aracı vasıtasıyla Sedat Peker'le irtibat mı kurdu? Süleyman Soylu'yu Sedat Peker'le Hadi Özışık aracılığıyla görüştü diye suçlama yapan bu kişilerin Sedat Peker'le aracılı ya da aracısız, kendileri daha iyi bilir, ilişki içinde olduklarını resmen kendi ağızlarından itiraf etmiş oldular. Süleyman Soylu'yu Sedat Peker'le görüştü iddiası üzerinden istifaya çağıran Özgür Özel, bir mafya babasıyla irtibata geçip siyasete yön vermeye kalktığını kabul edip istifa edecek mi soruyoruz.
Gelelim gazeteci kisvesi altında CHP'nin kurşun askerliğini yapan Barış Yarkadaş'a. TV100 programında Sedat Peker'le Hadi Özışık'ın konuşması sırasında Hadi Özışık'ın nargile içtiğini ağzından kaçıran Barış Yarkadaş'ın videodan haberi olduğu ortaya çıkıyor. Sorumuz burada şu: Özgür Özel'le Sedat Peker arasında kuryeliği Barış Yarkadaş mı yaptı?
Anlatırım ben.
E tamam işte, sen nasıl bilmezsin ya?
Senin dün gece nereden nargile içtiğini de anlatırım ben.
Eyvah eyvah.
Allah Allah. Ben hiç...
Senin dün gece nereden nargile içtiğini de anlatırım.
Gelelim diğer bir konu olan Sedat Peker'in evinin aranması sırasında yaşanan özel eşya mevzuna.
Elbise odasının oraya geldiklerinde polislere diyor burayı siz arayamazsınız. Neden diyorlar? Burası diyor benim elbise odam. Burada benim özel eşyalarım var diyor. Onlar diyor ki ya normal arayacağız. Hayır diyor, arayamazsınız. Ya diyor dokunmadan ararız. Ya nasıl diyor dokunmadan ararsınız?
Hepsi kıyafet dolu zaten. Şu çekmecelerde de özel eşyalarım var.
Tamam, onlara bayanlar bakar zaten, onda sıkıntı yok.
Bu olmaz diyor. Burada benim çamaşırım, özel eşyalarım var, arayamazsınız. Ne yapacağız diyor polisler. Bayan polis çağırın o zaman diyor. Onlar arasın. Operasyondan 2 saat sonra geliyor bayan polisler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hepsi kıyafet dolu zaten. Şu çekmecelerde de özel eşyalarım var.
Tamam, onlara bayanlar bakar zaten, onda sıkıntı yok.
Sedat Peker arama yapacak olan polis ekibinde kadın polis olmadığını ve erkek polislerin eşinin özel eşyalarını aramaya kalktığını, eşinin buna izin vermediğini ve saatlerce kadın polislerin gelmesi için beklediklerini iddia etmişti. Bu iddiaların yalan olduğunu, operasyona başından beri kadın polislerin de dahil olduğunu, kadın polislerin gelmesinin falan beklenmediğini polis kamerasına yansıyan görüntülerde Sedat Peker'in eşinin konuşmasından da net bir şekilde görüyoruz.
Hepsi kıyafet dolu zaten. Şu çekmecelerde de özel eşyalarım var.
Tamam, onlara bayanlar bakar zaten, onda sıkıntı yok.
Sedat Peker'in diğer bir iddiası ise bana koruma polisini Süleyman Soylu verdi iddiasıydı. Bu konuya bakan Soylu dün akşam benden önce verilmiş ben aldım dedi. Sedat Peker'in Soylu bana koruma verdi suçlaması hukuksal olarak Süleyman Soylu'nun başını ağrıtacak bir iddia olmadığı çok net. Çünkü ciddi şekilde tehdit alan ve tehdit aldığını ispat eden herkese Koruma Daire Başkanlığı koruma veriyor.
Soylu'nun da dediği gibi, Koruma Daire Başkanlığı'na en çok müracaat yapan gazeteciler, hakimlerdir. Sedat Peker gibi medyatik ve mafyatik insanların yanına koruma verilmesinin en büyük sebebi ise problemli oldukları insanların çok olması ve tehdit aldıkları için provokasyonu engellemek olduğunu açıkladı. Burada Sedat Peker'in Süleyman Soylu'yu hukuki olarak ya da millet önünde sorumlu konumuna sokabilmesi için Süleyman Soylu'nun bizzat kendi emriyle koruma verdiğine ve koruma talebinin hukuksuz olmasına rağmen verildiğine dair kanıtlar ve deliller sunması gerekiyor ki anlaşıldığı üzere Sedat Peker'in elinde böyle bir delil, kayıt ve kanıt yok. Yani Sedat Peker'in iddiaları iddiadan öteye gidemediği için hukuki veya siyasi olarak bu iddialardan bir sonuç çıkması mümkün gözükmüyor. Bunların üzerine Sedat Peker hakkında suç duyurusunda bulunan Soylu, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına verilen başvuru dilekçesinde Sedat Peker'in FETÖ üyelerinin kullandığı ve yalanlanan bazı iddiaları dile getirmesi videonun operasyonel amaçlarla yayımlatıldığını ortaya çıkaran önemli bir durumdur ifadelerini kullandı. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.